Senin muavin <laughs> bagaj unutmuş. <laughs> Arada onu al. <laughs>
<laughs> Nerede?
Bak bu iyi işte. Buna dayanamıyorum işte. <laughs> Bir daha çal bunu. Siz attınız değil mi lan onu? Muavin orta kapıyı açtı. O çöpü siz attınız değil mi? Merhabalar, hoş geldiniz.
Heh, yap şöyle.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. <laughs>
Açma ama kendi şeyini oluştur ya.
Değil mi?
Yani.
Bugün
Doğallığına gelsin millet.
bugün eee Mercedes-Benz Tourismo moduyla birlikteyiz sizinle. İnşallah güzel bir gezi yaparız. Mustafa seçti haritayı, bilmiyorum nereye gideceğiz. Ben de işaretlemedim, o götürecek bizi.
Güzel güzel gideceğimiz yollar güzel. Kıvrımlı kıvrımlı.
Yolcularını aldın mı sen?
Ben aldım. Seni bekliyorum.
İyi.
Yolcular yerlerinizi aldınız mı? Almışlar onlar da.
Biz de alalım o zaman.
Ufaktan çalıştırayım ben şöyle.
Aldık. Dörtlülerin yanmıyor yani.
Kapılarımızı kapatalım. Dörtlü yakmamıza ne gerek var?
Nasıl ne gerek var ya? Senin muavin <laughs> bagaj unutmuş. <laughs> Arada onu al. <laughs>
<laughs> Nerede?
Esprisine diyorum lan, Allah sen diyorum. <laughs> Nerede diyor ya.
<laughs> Ben de orada şey aldım.
<laughs>
Haydi haydi.
Hı.
Ben ufaktan çıkıyorum.
Sen çıkadır, ben de geliyorum.
Otobüsün sesini mesini şöyle bir dinleteydik istersen.
Tabii dinletelim.
Sen dinlete dur. Ben ufaktan çıkıyorum. Senin Kamil Koç güzel F P S düşürüyor yalnız ha.
Travego'nun aynısı zaten ya. Travego videosunu da çekmiştik. Hani oradan zaten izlediyseniz sesi aynı. Bir tık hani retarder sesi olmamış. İnce bir böyle gıcık bir ses geliyor. Onun haricinde gerisi aynı zaten.
Ne oluyoruz ya?
Sen niye sen niye dönemedin?
Ne bileyim bir yere takıldı ama.
Sığamadın mı? Ön tarafa girdin.
Nereye takıldığımı çözemedim.
Tır güzel yürüyor önümüzde ha. Yalnız ben ters tarafa girdim. Hadi hayırlısı. Şuradan girebilir miyim?
Yetiştim. Ne kadar gıcık bir retarder sesi olmuş ya. Kamil Koç, Metro Turizm peş peşe gidiyorsun.
Ne güzel yürüyor retarder. Vallahi hiç frene basamayacağım. Düz devam ediyorum.
Sen geçtin, yeşil yandı zaten. Ve gene de kırmızılara uyalım. Trafik kurallarına lütfen.
Burada mecburen uyacağız.
Frenden ayağını basıyorsun, tamam mı? Çektiğin zaman tıslıyor. Frene koymuşlar tıslama sesini.
Şey gibi, laf oku debriyaj yapıyorlar yani. Hatırladın mı?
Yok, hatırlayamadım.
Ya vardı yani cif debriyajda.
He doğru. Hatırladım.
Biraz yavaş git.
Yavaş gidiyorum zaten altmış.
Yani bir anda kalkıp gitme ya. Yavaş yavaş hızlan.
Bir anda kalkamıyoruz ki zaten otobüs.
Olsun işte. Ben vites atıyorum bir saatte anca kalkıyoruz. Viraj güzelmiş. En çok sevdiğim virajlardan biri. Nereye gidiyoruz? Güzergahı söylesene.
Vallahi güzel güzel soru. Şöyle bakalım. Breslav'a, oradan Poznan, Poznan'da Şitet'ine geçeceğiz. Yol bu şekilde.
Tamamdır.
İnce yolları kullanacağız. İnşallah sıkıntı yapmazsa haritamız, bizi yanıltmazsa.
Yalnız bir sıkıntısı var işte. Bu modu F P S'i çok kötü düşürüyor.
Yani bunun bir de on yedisi var. O daha da kötü düşürüyor da.
Denemedim, bakmadım.
Ben on yedisini de denedim. İleriden sola döneceğiz.
Yani yeter, kafamızı şişirdi. Bak bu iyi işte. Buna dayanamıyorum işte. <laughs> Bir daha çal. Buradan mı dönüyorsun?
Aynen öyle.
He?
Aynen aynen.
Bana niye çarptın?
Çarpmadım ki.
Çarptın. Bravo.
Çöp var yolun kenarında, dikkat et ha.
Çöp mü?
He.
Bende yok.
Gelir şimdi.
Aynen varmış. Siz attınız değil mi lan onu? Muavin orta kapıyı açtı, o çöpü siz attınız değil mi?
<laughs>
Sen şu muavini bir kov ya. Bagajı unutuyor. <laughs> Arka kapıdan çaktırmadan çöp atıyor yolun kenarına. <laughs> Şirketin yani maksat hani şirketin adını kötüye çıkarmaya mı çalışıyor?
Yavaş gel, yolda bir şeyler var yani.
Ne yapıyor?
Zannetmiyorum da o da kendince bir şey yapmaya çalışıyor işte. Ya şu telif olay olmayacak, ne güzel mis gibi müziklerimizi açıp gideceğiz ya. Gerçi bana telif yok, sana telif var.
Aça.
<laughs> Bana telif yok.
Sen nerenin fakirisin ya? Benim de telifsiz müziklerim vardı ama formattan sonra gitti.
Geçmiş olsun diyorsun yani.
Tekrardan indirmem lazım. Onları almayı unutmuşum ya. Dün aklımdaydı. Gene nasıl oldu?
Sende de var galiba. Bir numlock yap bakayım.
Ne?
Gerçi bilmiyorum da sen kendin gitmiştir. Durabilecek mi? Bak gelişim pek ayrı alamet gelmiyor. <laughs> Direksiyonu direksiyonu öptün orada.
Evet. Evet. Tamam müzik dinliyorsun anladık da.
Heh.
Sen söyleme, mırıldanma.
Niye?
Ben de sana telif atarım.
<laughs>
Bu müzik dinliyor ben dinleyemiyorum diye.
Şurada otogar var mıydı bir bakalım.
Anam.
Ne oldu?
Sıfır kamerasına bastım ben kaldım, araba gitti. <laughs>
Normal, çok görmem. Buranın otogarı vardı bildiğim kadarıyla ama neredeydi onu bilmiyorum.